Maşallah, çok güzel. Ee, bu arada bir, yine bir sürü rengarenk e, sıvılarla geldiniz, tozlarla geldiniz ama <clears throat> şurada bir şey var, o nedir?
Bu Himalaya tuz, tuz lambası. Himalaya tuzundan elde ediliyor. Kaya tuzu Himalaya.
Lamba mı?
Pakistan, bu lamba evet.
Öyle mi?
Ee, Pakistan'dan geliyor. Bunun hmm. içerisine lambayı takıyorsunuz.
Ha, ha, anladım.
Aslında çeşit çeşit figürler, çeşitleri var bunun.
Hmm.
Tuz lambası Himalaya tuzundan elde edilir. Bunun özelliği nedir? Diğer lambalardan farkı pozitif enerjiye, pozitif. Şimdi kişi günde cep telefonuyla konuşuyor muyuz? Konuşuyoruz. Hmm. Televizyon seyrediyor muyuz? Seyrediyoruz. Bilgisayarın başında monitörle uğraşıyor muyuz? Bunların hepsi negatif enerji yayıyor.
Acaba bu ısıyla iyot, iyot mu o orta, ortama şey yapıyor?
Hayır, seksen dört çeşit mineral içerir.
Hmm.
Bu mineraller yavaş yavaş çözülür ve yavaş yavaş pozitif enerji yayar. Pozitif, yani cep telefonunun, bilgisayarın, televizyonun yapmış olduğu negatif alanı pozitife çeviriyor.
Manyetik alanı yani.
Yani nötrleştiriyor bir çeşit. Bu nedenle her evde yatak odasında, oturma odasında ve ofiste bulundurmakta fayda var.
Ağır galiba biraz.
Biraz daha.
Evet.
Şimdi tuz e, yalanabilir.
<laughs> Tuz mu bu?
<laughs> Şimdi evet, normal tuz.
Ay, bayağı tuz yani.
Bu şunun gıdada kullanılanı
Hmm. Yani dumbbell olarak da kullanılabilir.
tuzu kullanılır.
Yani e, bunun altından lamba ampul.
Lamba takılı, elektrik ampulü var, takılı. Yanıyor.
Müthişmiş.
Isındığı zaman biraz daha fazla elektrik pozitif iyon yayıyor.
Tabii. Hı hı.